Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kutu açılışıyla birlikteyiz. Gan'ın e, X versiyonu, bildiğiniz o pahalı efsane Gan'lardan. E, X, X S ve X versiyon iki var galiba. X S versiyon iki var. Bayağı ortalık karıştı. Şuna bir bakalım. Cafcaflı Gan kutu hiç sevmem. Biliyorsunuz ki ben küçük kutucuyum. Şurada bir Gan kartı var. Bu kartları ilk Dayan Zanchi vermeye başladı diye hatırlıyorum. Böyle kartlar. Numaraları vardı üstünde. Şurada Q R kodu var. Koyayım böyle bağlanıp Gan uygulaması indirmek isteyenlere. WeChat'ten mesaj atın, Instagram'dan takip edin. Gan'ın e, X versiyonda X S ve e, X versiyon ikiye oranla e, kıyasla farkı bu ürünlerdir. Onları da zaten X iki versiyon ikinin şeyini çekeceğim. İncelemesini de kutu açılışına olsa ekleyeceğim. Şöyle yine Gan çarşafı geri atıyorum bunu kutuya. Şimdi Gan G S sistem diye geçiyor. Ee, bu e, değişebilir çekirdek mekanizması. Gan'larda biliyorsunuz somun sistemi var normalde. Şey yok. Ee, vida sistemi yok. Şimdi kapağını açabilirsek. İstediğiniz rengi seçip e, kutu şurada yazıyor diye biliyorum. Ya bunda ya öbüründe. Bunda. Her birinin ağırlığı yazar. Gevşeklik ve ağırlık durumuna göre seçersiniz. Burada yazıyor mu? Bir de bunlar G S Plus mı? Bakayım. Numerical mı? Aynen, numerical. Bir de o da varmış. Şöyle şurada görüyorsunuz. Her birinin ağırlığı yazar. Hangisi kaç şey olur diye. En hafifi ve en ağırı. Bir de bunların içerisinde numara sistemi var. Şurada görünüyor mu? Evet. Ee, şöyle göstereyim. sıfır altı, sıfır sekiz ve bir. Yani içerisinde bir sıfır nokta dörtlük oynama payı da var. Bu var. Gan X versiyon ikide hangisi yoktu onu hatırlamıyorum. Ve magnet sistemi de aynı şekilde. Magnetlerini, e, kenar magnetlerini yeni şeyi takarak değiştirebiliyorsunuz. Onların da e, ağırlık durumu burada yazıyor. Hiçbirini değiştirmeyeceğim. Çünkü bir üşendirici, iki benim için çok da fark etmiyor. Tınlayan bir adam değilim. Bir yaklaşık şunları değiştirmek bir üç beş dakikanızı, şunları değiştirmek bir bir buçuk dakikanızı alır. Kutuya geri koyup bunu buradan kovalım. Renk olarak versiyon birde Gan Standart X'te biraz şöyle yapayım da renk daha iyi oturuyor. Biraz e, renkleri güzel aslında. Fena değil. Ele oturuyor. X versiyon X S'te ve versiyon ikide biraz daha rengi bunun matlaşmıştı diye biliyorum. E, şimdi bunun çekirdek yapısı çok değişken olduğu için, daha sonra şu G S sistemi, elastik sistem. G S V üç var, bir de numerical var. Bu numerical. Muhtemelen de alacağınız numerical olacak.
Onlar değişken olduğu için hani gevşeklikle ilgili bir şey söylemiyorum. Çok fazla geniş aralık var. Çünkü dört tane çekirdek versiyonu, her birinde üç farklı şey, on iki çekirdek aralığı yapabiliyorsunuz. Magnetlerde üç farklı mı? dört farklı magnet var. dört renk. dört de orada on iki, dört, kırk sekiz farklı çeşit yapabiliyorsunuz. Ben kutudan çıktığı gibi kullanacağım. Onun incelemesini yapacağım çünkü muhtemelen diğeri de benim için çok fark etmeyecek. Öncelikle kutudan çıktığında magnetleri gayet rahatsız edici bir seviyede değil. Ee, şeyi güzel. Hani elden kaymıyor. Oh, hızlı. Gan X S'te galiba G S sistemini kaldırdılar. Ee, kaydırmalı bir mekanizma koydular. V ikide de öyle olması lazım diye hatırlıyorum. Hani elime geçerse onların da şeyini yapacağım. İncelemesini, kutu açılışını yapacağım. Geri corner cut'ı gayet rahat. Hani çok olması umurumda değil. Rahat olması az olsa da. Gördüğünüz hani bu e, iyi bir seviyeden bile rahat yapabiliyor. Normal corner cut da buradan rahat yapılabiliyor. Aslında güzel ya. Ki mıknatıs hafif kullanmışlar galiba. Aynen. Bir tık daha ağır mıknatıs kullanılabilirdi. Ki ben ağır sevmediğim için hoşuma gitti. Bunu kim sıfır sıfır dörtte bıraktıysa artık. Hızlı bir çözüm yapalım. Ama şimdi birazdan bu küple ilgili de yorum yapacağım biraz. on iki otuz beş. Küp iyi. <laughs> Ama e, mıknatıs muhabbeti. Ben artık yavaştan mıknatıssıza dönmeye başladım. Az çok takip edenler bilir. Guanlong versiyonu üç kullanıyorum. Hatta mıknatıslı ve mıknatıssız olmak üzere iki tane yapmıştım. K D Premium. İki tane vardı elimde. Mıknatıssızı tercih ediyorum. Mıknatıs geçişleri, yani hissediliyor mıknatısı. Ağır olmasa da rahat hissedilebiliyor. Aşırı tercih ettiğim bir şey değil. E, kutudan çıkan ürünlerden birin, e, mıknatıslardan biri mıknatıssız, yani bayağı sıfır magnetle. Hatta şurada var mı bir bakalım. Aynen. E, mıknatıssız olanı var. Yani içinde hiç mıknatıs olmayan kapsül. Ha, e, hafif, e, orta, ağır. Biz hangisini kullanıyoruz? Muhtemelen ortayı koymuşlar. Aynen. Şimdi bir kapsüllere bakalım da hangi kapsüller şeyde var.
Şu. Bu değil ya, şu. Ağır koymuşlar ya. Ağır magnetmiş. Şunlarla uğraşmak çok rahatsız ettiği için çıkarıp takması bazen sıkıntı veriyor. O yüzden <laughs> şu an videoda yapmayacağım. Bazen takamıyorum. Dağınıkta kalmasını istemiyorum. Ağır magnet varmış. Demek ki hafif takarsam sevebileceğim çeşide dönebilir. Çekirdek olarak hangisini kullanmışlar acaba ya? Çekirdek kapattık neyse. Çekirdek de iyi. Sarı olması lazım. Yine ağır çekirdeği koymuşlar. Onu biraz hafifletebiliriz. Yani ağır magnet olmasına rağmen çok da rahatsız edici gelmedi. Evet, magnet hissedilebiliyor, şey yapılabiliyor. Yani küp güzel. Yani kalite hissini elinize aldığınızda fark ediyorsunuz ki zaten bütçesi de fiyatı da kaliteli. <laughs> Küp piyasasının Apple diyoruz ya zaten e, bu Gan'lara. Bir çözüm daha yapalım. E, bu yeni sistemde sevdiğim şey, eskiden somun gibi sıkıyordunuz. Şimdi sadece diş var. Dişe geçiriyorsunuz. E, eskiden somunun gevşeme muhabbeti vardı. Zamanla açılıyordu Gan e, R'de. O sorun yaşanıyordu. Şunlar mesela e, şöyle açılabiliyordu somun mantığı. Artık yeni sistemde diş var. Sadece dişe geçiriyorsunuz. O gevşeme muhabbet de oradan kaldı, kalktı. Şey de oldu. Ama ve lakin fena bir küp değil. Yani küpün kendisiyle ilgili bir sorunum yok. Çözümlerim hani en optimale, optimale yakın bir şekilde olabiliyor. Beni yavaşlatacak bir tıkanma, lock-up denilen o tıkan, takılmalar, corner cut sıkıntısı vesaire yok. Ama bir o kadar da yani şey için tabii bak Gan'ın ürünlerinde kullandığı R'de de incelemişimdir. Monster Go'da da incelemişimdir. Açamadım. Şurada ışığa şey yapabilirsem ha. Aa, bal peteği dizaynı var. Bu hem lubu bir tık daha fazla tutmayı sağlıyor. Lube daha uzun ömürlü oluyor. Hem de biraz kayganlığı artırıyor kendisi de. Hani yüzeyi azalttığı için temas yüzeyini. Bu sistem de güzel. Ama bilmiyorum, hala istediğim kadar e, smooth dediğimiz o kaygan değil. Belki lube vesaire sıkarak e, Q-lube veya Moyu V bir mi? Aynen V bir mavi olandan sıkarak şöyle göstereyim de.
V birden sıkarak istediğim seviyeye ulaştırabilirim. V ikiyi de rahatlattırabilirim kübü. Veya şununla biraz daha yavaşlatıp kontrollü duruma getirebilirim. Gerçi kontrol ihtiyacı yok, yeteri kadar kontrollü bu halde de. Yani bu küple ilgili kutudan çıktığı gibi söyleyeceklerim bu kadar. Daha önce bu kübü biraz kullanmıştım. Yani X kullanmışlığım var. Özellikle yarışmalarda birçok kişiden denemiştim. Ee, bu kübü almak isteyenler küp deposunu alabilir. isoq elli sekiz kodunu kullanarak da yüzde beşlik indirim alabilirsiniz. En azından bu kübü alırsanız <laughs> lublardan biri bedavaya gelir gibi bir şey olur. Ee, kodu kullanınca. Q-Loop beş C C kullanıyorum. Sizler iki alabilirsiniz. İşinizi görür. Ee, bu küple ilgili kutu açılışında söyleyeceklerim bu kadar. Yani uzun vade kullanırsam belki incelemesini çekerim de çok uzun kullanacağımı da sanmıyorum. Çünkü artık çok fazla küp çözmüyorum maalesef. Haftada en fazla yüz yüz elli çözüm. Umarım kutudan çıktığı gibi anlattıklarım işinize yarar. Almak isteyen var ise linki aşağı bırakıyorum. İyi seyirler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.